Hello team YouTube. Selamlar kardeşlerim. Radiant olmamıza tahmini on dokuz puan lazım. Bu maçı alırsak Radiant'ız ama görüyorsunuz ki kompumuz çok kötü. Reyna, Clove, Chamber. Üçü de birbirinden bireysel bir ajan. Eğer bu adamlar vurursa Radiant'ım. Bu adamlar kaybederse gene kaybediyoruz yani. Bunlar vuram-, vuramazsa diyelim. Gördüğünüz gibi Radiant olmak aslanın ağzında.
Yeah,
Yakala. Bir alın size.
Adamları teyzeledim, oyuna çıkamadılar arkadaşlar ama bir canım kaldı.
Hadi hadi hadi.
One shot A main. Bu adamlar A split yapmaya çalışıyorsa arkadaşlar birinin A main olması gerekiyor. Bak ama ikisi burada.
Bir düşman kaldı.
Ya Ranked'da o kadar garip oynuyor ki oyuncular. Hani burayı almaya çalışıyorlar ama bir alternatifleri yok. Hani ya da A'ya giderken buraya adam bırakmıyorlar A main'e. Allah'tan benim takasımı da buradan bir kardeşim aldı, yardım etti, beklemedi beni. Well played guys diyelim. Şöyle takımı motive edelim. We can over rotate everywhere guys. Let's go. Biraz bu takımı yönetmek lazım win almak istiyorsak. Bir görüşüm vardı mıydı ama şöyle miydi?
Seni bulacağım.
Heh, aynen bu. Nice kill. Can you smoke A fast?
Düştü.
Bittiler.
ninety, ninety, ninety.
Careful connect. Nice. Neon was A main.
Hadi hadi hadi.
thirty minus fade. He's pushing you. Double R.
İndir.
I probably mean smoke, I guess.
I'm fucking retard. My bad. Uh, better no bullets.
Come.
He's really in the single.
Come, come, pick with me, Neon, come.
He's, he's here.
Nice.
He's one.
Yakala.
Güzel, Neon'u öldürmem benim için çok iyi. Takım için de çok iyi. One out I guess, no? Careful smoke.
Yeah, yeah.
Elbow. Biri çıktı. One art guys.
Two main.
Ayakta kalan son oyuncu.
Empty. They can exec again. Just over rotate. Play from heavy mid.
İndir.
Mid link.
And the smoke.
Seni bulacağım.
Three, three, four, four.
İşaretlendi. Bittiler.
Up roller.
İndir. Birini bulduk.
One more.
Bir dahakine
Ortada düştü.
Chamber B main.
I'm holding con.
Out, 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 close left.
Bir düşman kaldı.
That's uh,
Last mid. Wait.
Flash? Flash for me?
No flash, no flash, no flash, no flash.
En iyi.
Get A Yeah.
They have fade ult. Yeah, they can come A again.
İndir.
Again mid, again mid.
No one A.
Mid
Double doors.
Neredesin?
They can correct cross guys. We have not good position. Hold my main.
Sildim.
May connector?
Maybe can.
I take them, go pick them.
İndir.
Watch out, gun, watch out, gun.
Two, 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 two connector. Fuck. Pull smoke please.
A main, nobody. I have spike.
Nice, bomb drop, bomb drop. Last two, last two uh, connector. One more connector.
Spike A'da düştü.
Holding water.
On me, on me.
Nice.
I have ult for retake guys. Careful here, can out. Neon, careful here.
Spike B'de
Biraz overthink attım ama iki oradalar.
He hold double
I whiff. Nice.
Chamber bilmiyoruz.
Bir düşman kaldı.
Nice.
No one's in chamber, right?
Belki önüme gelebilir. I'm waiting him.
I think lurking.
Yeah. I have spawn. Muhtemelen
No, double door.
Take the up there.
ya buraya gelecek arkadaşlar ya da önüme falan geliyor bir yerden.
Örtüsü.
Bana
Ah, kızdım ama. Karanlık çöküyor. Kabusa gömülün. İkisi işaretlendi.
No one, no one out, no one out.
Oh, sorry.
I will rotate a little bit. One art.
One, one.
Swing, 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 swing. We swing together.
Don't really smoke me, just after the
I'm one H P guys.
He smoke, he smoke.
He smoke right side, right side.
One left.
No?
The left. Yeah, yeah, yeah.
No, back, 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 back.
D B, D B, D B.
Okay.
One double door, one double door.
Ne oldu diyorum, Prowler şuraya girdi. Adam buraya T P attı geri o zaman.
And be Yeah, he's big.
I'm one H P Neon, you are alone. Neon'a güzel utility kullandım ama öldürüyordu beni. Yeah, Should be B.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
More link now with me.
Spike B'de.
Beşli bela.
Nice. Beautiful.
You guys, you guys so good boys. You are so good. Şunu da söyleyeyim, şakasız ciddiyim bu konuda. Bana kalırsa Ranked Hero'ya bakmıyor, oyuncuya bakıyor. Ama aldıkları karakterler bazen takımların çok boktan oluyor. İletişim kötü olunca o kadroyla kazanman zor oluyor. Mesela bu karakterler de ona örnek. Bizim neyimiz eksik? Astra'mız yok. Güzel bir Killjoy'umuz ya da Vice'ımız yok. Site'ı rahat tutabilen karakterimiz. O yüzden adamlar iyi giremeyince doğal olarak biz kazanıyoruz. Çünkü bizim iletişimimiz daha daha hızlı dönüyoruz mesela. Şu an için öyle gözüküyor. Belli olmaz. Adamlar saldırı çevirebilir oyunu. Orası biz, biz saldırıdayken. No one A main. Bak A main infosunu aldım.
Mid, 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 mid. Care, care.
I probably for Neon.
İndir. Neredesin?
Bütün her şeyimi harcadım. Seems like they will group B, I think. Şu an risk alıp B'ye dönebiliriz arkadaşlar. Çünkü adamlar entry aldı. I think can come B. They can walk A right now. Mid'de değil ama Killjoy mid'de. Adamlar mid'de değil yani. Bak şu an adamlar bir yere yürüyor ha.
B, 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 B.
Spike B'de düştü.
İndirdim. Yakala.
One more.
Out. I suck him.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fade'e ölmesem aldık eli.
Ama adam da kapalı kurup geç kurmaya çalışmıyor bombayı mesela.
Spike yerleştirildi.
Şurada mı lan o çocuk?
Probably they're holding you.
He has ult.
N T, N T. All good, all good.
Happens.
Gruplasalardı direkt bir yere. Ben B'ye gelin dedim başta. Avantaj onlarda mesela. Risk, al riski güven bana gel B'ye. Ya da A'ya dönelim. Gerekirse adamlar B'ye kursun N T diyelim. Ama ben A oyuncusu olarak buraya pro atıp B'ye dönüyorum ve ikinci oyuncu olarak ölüyorum gördüyseniz.
You can just
Anladınız mı demeye çalıştığımı?
Three mid at least.
Atamadım o görüşümü ama. No, just hold A main for me bro, I will walk.
Yeah.
İndir.
Bizim Neon sıktığı anda bunu atacağım arkadaşlar. Adamlar seems like hey, we have B.
Wait, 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 timing. I I have good timing.
Art yürüyor galiba lan.
I don't see anything.
Group A or
Yakala.
You can, you can smoke A main.
Yes, yes, yes. Okay.
They don't out.
Uh, clear art.
Out.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oh, what the fuck?
Nice one.
Spike A'da
Ne yaptı lan adam?
Oh my god, bro.
Reyna! What the fuck?
Insane.
Oh my god.
Insane, bro.
Guys, we we can take A main control because we are not holding somewhere. No one A.
Three, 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 three. All three, all three guys. Bingo. Here, all three.
One H P, above.
Two, two, two door.
Drop is one, but I'm one.
Bir düşman kaldı.
Last one, last one. Nice.
You guys insane players. Chamber, just hold B again, my brother. Guys, I will reveal here. We will play four mid from art. If they push door, guys, we will go behind them. Let's go. We're gonna fuck them, guys.
Neredesin?
Amen, amen.
Gözlerini
Let's go back, A main. Let's go back, A main.
Geliyor. Sis atıyorum.
Three, three, me, three,
One more, one more.
Can we take A main together? Come, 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 come.
Ben kaçar.
What me, wait, wait, wait.
Gözleri karardı. Hadi hadi hadi.
Go back, go back.
Two mid, boss, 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 boss.
Chill, chill, don't go pick, don't go pick.
Çöküyor.
Both.
İkisi işaretlendi.
I hit both.
No way.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Yat zıbarlan.
Reyna'mız demin çok güzel bir round çaldı bize. Hey.
İndir.
Eh.
Ne görecekler? Gözlerini
İndir. Seni bulacağım.
One double.
We can leave if you want.
Bir düşman kaldı.
He was double door.
Last one.
Spike A'da düştü.
Here.
Maybe art.
Dolduruyorum.
One shot, one shot, one shot, one shot, one shot.
Nice.
Body atıyorum sadece.
We are so much better than them.
You are so good guys. Güzel. Radiant maçı.
Taraf değiştiriliyor.
Şurada.
Baksana elemanlara.
Double door, double door. Close.
We should be go levels.
Minus hundred, minus hundred.
Ne görecekler?
One low.
Fade minus hundred, minus hundred.
Let's kill him.
Two, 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 one more.
Perfect player.
Bir düşman kaldı.
Well played.
It's deep.
Last is player. We should be going, no?
Can we calm down?
He was mid.
Chill.
I don't think so. Run for link. No, behind me.
I was gonna say.
Okay, I plant for you. You can go city. I plant for city.
Nice.
Well played, Reyna. Well played. Huge round, boys. Just wait my prowler when you pick.
İndir.
Open, open, careful.
İndir.
Hey, open.
They smoke, it's okay. Let me
I ult art for you guys. Come close. Together.
Neon is picking art now. Neon gonna pick you, boys.
Kabusa gömülün. Biri işaretlendi.
Wait, wait.
Seni bulacağım. Bittiler.
I'm smoke it.
Biri işaretlendi.
In smoke, I think. No? In smoke, careful.
Yeah, yeah.
See shit, guys.
Together.
Backside.
A'da düşman var.
Secret.
Şuraya dikkat.
Don't die, please. Hold art, hold art.
Two, two, two R, two R, two R, two R.
Just calling art. I'm just calling art.
Spike kuruldu.
Why you block me?
Hadi hadi hadi.
One twenty, one twenty fade.
Ayakta kalan son oyuncu.
Picking me. one hundred glove.
Bir düşman kaldı.
Insane!
Oh my god.
Insane!
Vamos, vamos! Oh!
Insane, Insane.
Geldi lan gosaydam, geri döndü lan. Ayak oyunları. Ça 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 ça. Ya site'de olacağımı düşünmezler.
Okay, boys, we can just make up this fast with uh, with Neon ult from doubles.
Niye? Kaos anında çünkü ben baykuş gibiydim orada. Fena haz aldım şu an. Bak çok fena haz aldım şu an, birilerini tiketim.
Can smoke connect.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun? Yarra.
One not picking.
Hadi hadi hadi.
Okay.
One double.
Stay, stay Reyna main. Come mid. Clove, you will smoke here, bro. We will destroy stuff art, okay?
Karanlık çöküyor.
Nice go.
Nice kill, bro.
Neredesin?
Reyna, don't die. Kill him.
One more, one more, one more.
Together, come.
Nice.
İndir.
I can smoke. Uh, eh.
Go put it.
Go smoke left.
Low H P.
One H P. Nice.
Cap con. One city.
Bir düşman kaldı.
Last city, bro.
That's one. That's it. That's it.
Do not die.
No, he.
Spike for you. Pick on me, pick on me, pick on me.
Yeah, smoke.
Nice, boys. Let's
Harold.
G G. Haroş guys.
Saldıranlar.
Muah, I love you.
Oh my god.
go. Have a good day.
Why it's hard game now, bro? <laughs>
Insane.
YouTube. Hadi Radiant ekranını görelim bari bugün kanka ya. Hadi. Ver bari şu puan, şu maça yirmi puan ver. O, on dokuz yirmi. Lan tam ucundan Radiant olduk ya. beş yüzüncü yüz. <laughs> Bu başarı hepimiz, hepimizin kardeşlerim. Lan kodumun Jaskisi nasıl tilt ettin beni ya.